Merhaba, ben Aylin Şevval ÇELEBİ, Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Bu videoda SHO 316 ve SHO 319 Uygulamalı Araştırma 1 ve 2 dersleri kapsamında öğrenciler Melis Sena ERTAN, Deniz YÜKSEL, Beyza YILMAZ, Yasemin KASNAK ve ben Aylin Şevval ÇELEBİ tarafından yazılmış olan Üniversite Mezunu İşsizlerin Psikolojik Dayanıklılıklarını Etkileyen Faktörlerin İncelenmesi isimli lisans tez çalışmasına dair bilgiler yer almaktadır. Bu çalışma Profesyonel Doktor Kasım KARATAŞ ve araştırma görevlisi Ertuğrul HATİPOĞLU danışmanlığında yürütülmüştür. İşsizliğin bireyin psikolojik dayanıklılığı ile ilişkisine bakıldığında işsizliğin bireye psikolojik zararlar verdiği görülmektedir. Bireylerin kendine olan güvenlerini kaybettikleri, hayat doyumlarının azaldığı, stres düzeylerinin yükseldiği, öz saygılarının zedelendiği ve umutsuzluk, çaresizlik gibi duygular içine girip yalnızlık hissettikleri gözlemlenmiştir. Buradan yola çıkarak bireylerin iş ararken karşı karşıya kaldıkları geri dönüş almama durumunun eğitimli işsizleri psikolojik açıdan etkileyebildiğini söyleyebilmekteyiz. Bu bağlamda bireylerin bu dönemdeki psikolojik dayanıklılığı ile iş başvurularında karşılaştıkları sorunlarla baş edebilmeleri arasında ilişki kurulabilir. Bu bilgiler kapsamında bu araştırmanın problemi 22-35 yaş arası lisans mezunu ücretli bir işte çalışmayan bireylerin iş arama süreçlerinde ne tür faktörlerin psikolojik iyilik hallerini koruyucu etkiye sahip olduğunun incelenmesidir. Bununla birlikte bu çalışmada lisans mezunu iş arayan bireylerin sosyodemografik ve psikososyal faktörlerinin psikolojik dayanıklılıkları ile ilişkisinin incelenmesi amaçlanmıştır. Araştırmamızın sorularına gelecek olursak bunlar: işsizlerin iş arama sürecinde aldıkları olumsuz dönüşlerin psikolojik dayanıklılık durumlarına etki eden bir ilişkisi var mıdır? İşsizlerin iş arama sürecinde hiç dönüş almamalarının psikolojik dayanıklılık durumlarına etki eden bir ilişkisi var mıdır? Eğitimli işsiz bireylerin iş arama süreçlerinin uzamasıyla yaşadıkları belirsizlik durumunun psikolojik dayanıklılıkları ile bir ilişkisi var mıdır? Ve eğitimli işsiz bireylerin yaş, cinsiyet, iş arama süresi, medeni durum ve eğitim gibi demografik özelliklerinin psikolojik dayanıklılıkları ile bir ilişkisi var mıdır? Bu çalışmada eğitimli işsiz bireyin iş görüşmelerinin sonucunda olumsuz dönüş alması veya hiç dönüş almaması durumunda iş bulma beklentilerindeki değişiklikleri var olan haliyle ortaya koymaya çalışılmıştır.
Bu nedenle genel tarama modeliyle çalışma yürütülmüştür. Bu araştırmada araştırılan konuya fiziki olarak en yakın birincil veri kaynaklarından yararlanılmıştır. Veri toplama kaynakları olarak içinde bulunduğumuz COVID-19 pandemisi nedeniyle yüz yüze görüşme sağlanamadığından dolayı online anket ve buna ek olarak sosyodemografik bilgi formu kullanılmıştır. Bu form araştırmacılar tarafından önceden belirlenen bağımsız değişkenlerle eğitimli işsiz bireylerin psikolojik dayanıklılığı arasındaki ilişkinin anlamlandırılmasında psikolojik dayanıklılık ölçeğine destek olması amacıyla hazırlanmıştır. Veri toplama sürecinde katılımcılara ulaşırken araştırmacıların sosyal çevrelerinden faydalanılmış olup kartopu örnekleme tekniği kullanılmıştır. Uygulanan online ankete verilen yanıtlar aracılığıyla elde edilen veriler istatistiksel çözümlemeler aracılığıyla yorumlanmıştır. Araştırmada elde edilen veriler bilgisayar ortamında SPSS programı kullanılarak analiz edilip iç ve dış yorumlarla desteklenmiştir. İki kategorili değişkenlerle psikolojik dayanıklılık ölçeği puanları arasındaki farkların incelenmesi için bağımsız örneklem T-testi, ikiden fazla kategorik verilerin gruplar arasındaki fark testi tek yönlü varyans yani ANOVA analizi ile incelenmiştir. Puan verili sorularda ise normallik dağılımı sağlanmışsa Pearson korelasyon analizi, sağlanmamışsa Spearman korelasyon analizi kullanılmıştır. Çalışmada edinilen bulgulara bakacak olursak katılımcıların %65'inin kadın, %34,5'inin erkek olduğu ve %86'sının bekar, %14'ünün ise evli veya boşanmış olduğu tespit edilmiştir. Katılımcı grubunun yaş ortalamasının ise 25 olduğu görülmüştür. Katılımcıların medeni durumla psikolojik dayanıklılık arasındaki ilişkisi ANOVA testinin Hochberg yöntemi ile incelendiğinde ise bireylerin medeni durumları ile psikolojik dayanıklılıkları arasında herhangi bir ilişki bulunmadığı görülmüştür. Çalışmaya katılanların çoğunlukla bekar olduğu tespit edilmiştir. Katılımcıların genel sağlık durumları ile psikolojik dayanıklılık ilişkisinin korelasyon testinin Pearson yöntemine göre bakıldığında olumlu yönde bir ilişki tespit edilmiştir. Katılımcıların hayatlarından ne kadar memnun oldukları ile psikolojik dayanıklılık ölçeği arasında olumlu yönde bir ilişki saptanmıştır. Katılımcıların ilköğretim ve ortaöğretim mezunlarının çalıştığı işlerde onların aldığı ücret ve koşullarda çalışmayı kabul edip etmeyecekleriyle psikolojik dayanıklılık arasında negatif yönlü anlamlılık ilişkisi saptanmıştır.
Katılımcılara şartları kötü olsa dahi bir işte çalışmayı işsizliğe tercih edip etmeyecekleri sorulduğunda katılımcıların yarısından çoğunun işsizliktense kötü şartları olsa dahi bir işte çalışmak istedikleri görülmüştür. Korelasyon testinin Pearson yöntemine göre bu soruyla psikolojik dayanıklılık ölçeği arasında olumsuz yönde anlamlılık ilişkisi görülmüştür. Katılımcıların %78.4'ü iş başvurularından sonra ideal dönüş süresinin 7 gün ve 6 olduğunu belirtmişlerdir. Psikolojik dayanıklılık ölçeği ile iş başvurularına ideal dönüş süresi arasında pozitif yönde anlamlı bir ilişki olduğu tespit edilmiştir. Katılımcıların iş bulmaya dair umutlarının ortalama puanları 10 üzerinden 4.95 çıkmış ve iş bulmaya dair umutları ile psikolojik dayanıklılıkları arasında olumlu yönde ilişki olduğu görülmüştür. Yani bireylerin iş bulmaya dair umutları arttığında psikolojik dayanıklılık ölçek puanları da artmaktadır. Katılımcıların bu zamana kadar kaç iş başvurusu yaptığı ile psikolojik dayanıklılık ölçeği arasında ilişki ise Spearman's korelasyon yöntemi ile incelenmiştir. Bireylerin bu zamana kadar yaptıkları iş başvuru sayısı ile psikolojik dayanıklılık ölçek puanı ile aralarında negatif yönde bir ilişki olduğu görülmektedir. Bu bağlamda bireylerin iş başvuru sayısı arttıkça psikolojik dayanıklılıklarını olumsuz yönde etkilediğini söyleyebiliriz. Ve son olarak katılımcıların değiştirdikleri iş sayısının psikolojik dayanıklılık ölçek puanı ile ilişkisine bakıldığında korelasyon testinin Spearman's yöntemine göre değerinin anlamlı çıktığı, aralarında negatif yönde bir anlamlılık ilişkisi olduğu tespit edilmiştir. Az iş değiştirmeleri bireyleri psikolojik dayanıklılıkları açısından olumlu yönde etkilemektedir. Araştırma bulgularına göre bireylerin iş başvurularına olumlu veya olumsuz dönüş alma durumunun psikolojik dayanıklılıkları ile ilişkisi olmadığı, bununla beraber bireyin iş bulmaya dair umudu ile psikolojik dayanıklılıkları arasında olumlu yönde bir ilişki olduğu görülmüştür. Bireylerin iş arama süreçlerinde yaptıkları iş başvuru sayılarının artmasıyla psikolojik dayanıklılıklarının olumsuz yönde etkilendiği edinilen diğer bulgular arasındadır. Alınan sonuçlara göre araştırmacıların önerileri, eğitimli bireylerin işsizliğinin önemli bir nedeni olan etkin bir iş arayamama probleminin çözümüne yönelik aktif istihdam programlarının uygulanması gerektiği yönündedir. Çalışma bulgularında da görülmüştür ki bu konuda düzenlenecek nitelikli politikalara ve uygulamalara ihtiyaç duyulmaktadır. Güncel istihdam politikalarının uygulanmasına ek olarak eğitimli işsiz bireyler özelinde politikaların ve stratejilerin geliştirilmesi yerinde olacaktır.
Araştırmanın bizim için zorluk ve sınırlılıklarına gelecek olursak, Covid-19 pandemisi nedeniyle okulların uzaktan eğitim yapma kararı vermesi bizi olumsuz etkilemiştir. Çünkü hep her birimiz farklı. Bu videoda lisans tez çalışmamızın amacı, problemi, bulguları ve sonuçlarına dair bilgiler verdik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.